Özellikle son dönemlerde HDP üzerinde yoğun baskıların olduğunu, yoğun tutuklamaların olduğunu hepimiz biliyoruz. Son çıkarılan infaz yasası başta olmak üzere hükümetin, iktidarın küçük ortağıyla birlikte HDP'yi hedef aldığını, demokrasi güçlerini hedef aldığını, muhalefeti hedef aldığını biliyoruz. Söz konusu Kürtler olduğu zaman, söz konusu HDP olduğu zaman Türkiye'deki bütün siyasi güçlerin bir araya geldiğini, ortak tavır aldığını da biliyoruz. Çıkarılan infaz yasası tam da buna işaret ediyor. Cezaevlerinde yüzlerce, binlerce arkadaşımız pandemi koşullarında risk altında, tehlike altında cezaevlerinde kalmaya devam ediyor. Çıkarılan yasa HDP'lileri, Kürtleri kapsamayan bir yasa olarak çıktı ve o yasa sonucunda dışarıya çıkanlar, tahliye olanlar iş başına geçtiler ve ilk icraatlarını da Kars Belediyesi'ne saldırı yaparak gerçekleştirdiler. Biz hükümeti uyardık, iktidarı uyardık. Çıkaracağınız yasa toplumsal olarak suç işleyen, topluma karşı suç işleyen insanları kapsarsa eğer, bu insanlar dışarıya çıktıklarında suç işlemeye devam edecekler dedik. İçeride kalanlar, demokrasiyi savunanlar, barışı savunanlar, özgürlükleri savunanlar cezaevlerinde kalmaya devam etti. Türkiye'nin siyasetçileri, aydınları, yazarları, akademisyenleri, barış aktivistleri cezaevlerinde kalmaya devam etti. Ve hala arkadaşlarımız bu pandemi sürecinde bu riskle, bu tehlikeyle hala karşı karşıyadır. İşte HDP'ye uygulanan, Kürtlere uygulanan tam da bir düşman hukukudur. Bu ülkede iki ayrı hukuk işletiliyor. Biri Türkiye'de suç işleyenlerin özgürlüğüne hizmet eden saraya bağlı savcıların talimatıyla tahliyeleri gerçekleştiren bir sistem. Bir diğeri de HDP'li, Kürt, demokrat, aydın yazar olanlara da ayrı bir hukuk işletiliyor.
İşte biz bu iki ayrı sistemin, hukuk sisteminin Türkiye'ye büyük zararlar vereceğini ifade ediyoruz. Oysa Türkiye'nin ihtiyacı toplumsal bir barışı inşa etmek, demokrasiyi inşa etmek, barışı inşa etmektir. Gaspla, kayyumla, gözaltı ve tutuklamalarla ne demokrasi olur, ne barış olur, ne de bu ülkede özgürlükler olur. Evet, kazandığımız belediyelerin birçoğu pandemi süreci başta olmak üzere gasp edildi, belediye eş başkanlarımız tutuklandı ve yerlerine kayyumlar atandı. Pandemi sürecinden sonra da devam eden bu gasp zihniyeti ve anlayışı hala devam etmekte. Sadece belediyelerle sınırlı kalmamakta, milletvekillerimizi de kapsayan, meclisi de aslında içine alan ve Türkiye'de seçilmiş halk temsilcileri olan milletvekilleri olan arkadaşlarımızın da vekillikleri düşürüldü ve arkadaşlarımız tutuklanarak cezaevlerine gönderildi. Son Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yapılan darbede 3 milletvekili gözaltına alınıp tutuklandı. Daha sonra CHP'li Enis Berberoğlu virüs gerekçesiyle, pandemi gerekçesiyle tahliye edildi. Ancak Leyla Güven ve Musa Farisoğulları diğer belediye başkanları ve milletvekillerimiz gibi cezaevlerinde kalmaya devam ettiler. Tıpkı Selahattin Demirtaş gibi, Figen Yüksekdağ gibi, Gülten Kışanak, Sebahat Tuncel gibi Leyla Güven de Musa Farisoğulları da cezaevinde kalmaya devam ediyorlar. Evet, bugün HDP'ye, Kürtlere ayrı bir hukuk uygulanıyor derken işte tam da bunu kastediyoruz. Virüs, bu bulaşıcı hastalık cezaevlerinde siyasi ya da adli ayrımı yapmıyor. HDP'li ya da CHP'li ayrımı yapmıyor. Virüs cezaevlerinde ayrım yapmadan bütün insanlara bulaşma tehlikesini taşıyor. Eğer dürüst davranırsanız, eğer biraz vicdanınız varsa, eğer biraz demokratım diyorsanız, cezaevlerinde kalan arkadaşlarımızın da acilen tahliye edilmesi gerekiyor.
Şimdi HDP'nin bütün bunlara sessiz kalmasını istiyorlar. HDP'nin bütün bunlar karşısında diz çökmesini, boyun eğmesini istiyorlar. Kusura bakmayın. HDP Türkiye'nin 3. büyük partisidir. HDP milyonların gönlünde taht kuran bir partidir. HDP 6 milyon insandan fazla, 7 milyona yakın insanın oy verdiği bir partidir. Şimdi bütün televizyon kanallarında HDP kapatılsın mı kapatılmasın mı tartışması yapılıyor. HDP dört duvardan ibaret bir parti değildir. Kapısına kilit vurulacak bir parti de değildir. Siz insanların beyninde HDP'yi kapatamazsınız. İnsanların yüreğinde, insanların vicdanında HDP'yi mahkum edemezsiniz. HDP'yi kapatamazsınız. Bütün bunlar sevgili arkadaşlar, iktidarın, AKP hükümetinin çaresizliğinin bir göstergesidir. Anketlerde düşüş yaşandığını gördükleri andan itibaren yaptıkları tek şey HDP'ye saldırmaktır. HDP'ye vurmaktır. HDP'yi boğmaktır. HDP'yi kriminalize etmektir. Ve şunu açık ifade etmek istiyorum ki AKP küçüldükçe, AKP oy kaybettikçe HDP daha çok büyüyor, HDP daha çok oy kazanıyor. Çünkü bizler Türkiye'de barışın, demokrasinin, özgürlüklerin güvencesiyiz. Bizler bütün bunları yaşanan son seçimlerde Türkiye halklarına gösterdik. 31 Mart yerel seçimlerinde bunu gösterdik. Her türlü olumsuzluğa ve engellemeye rağmen bir başarı elde ettik. Yine 23 Haziran seçimlerinde Türkiye'de umut olduğumuzu bir kez daha gösterdik. İptal edilen İstanbul seçimlerinde kazandıran ve kaybettiren pozisyonumuzu ortaya koyduk. Şimdi korkuları bundandır. Biliyorlar ki HDP en yakın seçimde Türkiye'yi yönetmeye aday bir parti olarak alanlara ve sahaya çıkacak. Bu ülkeyi yönetmeye aday olan bir parti olduğumuzu ifade ettiğimiz günden beri bize saldırılar durmadı. Bu ülke sizin babanızın ülkesi değil. Bu ülkeyi siz kurmadınız tek başınıza. Bu ülkede sadece siz yaşamıyorsunuz. Bu ülkede Türkler, Kürtler, Azeriler, Terekemeler, Ermeniler, Süryaniler, Farklı mezhepler, farklı inançlar, 82 milyon bir arada kardeşçe barış içerisinde yaşarken siz bu barış ortamına, bu kardeşlik ortamına darbe vuramazsınız. Türkiye halkları buna müsaade etmez. Türkiye halkları buna izin vermez. İşte bu ülkeye eğer barış gelecekse, bu ülkeye demokrasi gelecekse, özgürlükler gelecekse bunlar demokrasi güçlerinin bir araya geldiği ve oluşturacağı ittifaklarla gelecektir. Şimdi herkes HDP'yi bir öcü parti olarak görüyor ve önümüzdeki seçimlerde bizimle ittifak yapılmaması için önlemler almaya başladılar. Bakalım biz başkalarıyla ittifak yapacak mıyız? Kazandıran ve kaybettiren bir pozisyonda olan milyonlarca insanın oy verdiği bir parti başkalarına gitmek yerine diğer partilere kapısını açacak, şeffaf ve demokratik bir ittifakın önünü açacak. Vallahi isteyen gelir, isteyen gelmez. Bu kadar basittir, bu kadar nettir bizim anlayışımız. Artık hiç kimse kapalı kapılar ardında HDP ile ittifak görüşmeleri yapmayacak, yapamayacak. Halkımız bunu kabul etmiyor. Halkımız şeffaf bir ittifak istiyor. Açık bir ittifak istiyor. Bunun için kapımız bütün muhalefet partilerine açıktır. Gelecek olan, bizimle ittifak yapacak olan bütün siyasi partilere, muhalefet partilerine kapımız açıktır. Biz ancak bu faşizmi, bu baskıcı şiddet politikalarını, gaspçı, kayyumcu anlayışı ancak ve ancak demokratik mücadelemizi yükselterek, ittifaklarımızı güçlendirerek, demokrasi yolunda ilerleyerek yok edebiliriz. Evet, bu anlayış artık Türkiye'de tutmuyor. Faşizm koşullarında siyaset yapmak, diğer partileri yok saymak, inkar etmek ve her yaptığı etkinliği başka bir algı oluşturarak kriminalize etmek Türkiye'yi yönetenlerin haddi de değildir, hakkı da değildir.
Sevgili arkadaşlar, bizler 7 Haziran 2015 seçimlerinde Türkiye halklarına büyük bir umut verdik. Bu umudumuzu giderek büyüttük, bu cesaretimizi giderek büyüttük. Dün 7 Haziran'ın yıl dönümüydü ve görüyoruz ki HDP her girdiği seçimden büyük bir başarıyla çıktı. Evet, 7 Haziranlar bizim miladımızdır, bizim tarihsel dönüm noktamızdır. Ve bu 7 Haziranlar her seçimde ortaya çıkacaktır ve biz her seçimde daha çok büyüyeceğiz, daha çok güçleneceğiz. Bundan hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Ne tutuklamalar bizi yıldırır, ne kayyumlar bizi yıldırır. Bizler 80'leri ve 90'ları gören bir gelenekten geliyoruz. Ölümleri bilen, işkenceleri bilen, cezaevlerini bilen bir gelenekten geliyoruz. Asla korkumuz yoktur. Asla kaygımız yoktur. Halkımızın da, parti il teşkilatlarımızın da hiçbir kaygısı, hiçbir korkusu olmasın. Mutlaka kazanacağımıza inanıyoruz değerli arkadaşlar. Sizlerle birlikte kazanacağız, sizlerle birlikte var olacağız. Bunu asla aklınızdan çıkarmayın. Hep birlikte kazanacağımıza olan inancımızı bir kez daha ifade ediyor. Hepinize çalışmalarınızda başarılar diliyor. Özgür günler bizlerindir diyor. Hepinize sevgilerimi ve saygılarımı sunuyor. Teşekkür ederim.